Teröristler Refahiye'ye bağlı Akarsu Jandarma Karakolu'nda görevli iki askeri personelin de içinde bulunduğu araca saldırdı. Olay sabah sıfır altı civarında meydana geldi. Karakolda mesaileri biten askerler Refahiye Sivas Karayolu'nun yirmi ikinci kilometresinde karakola altı yüz metre uzaklıkta saldırıya uğradı. Sivil aracın geçişi sırasında uzaktan kumandayla patlatılan mayın sebebiyle uzman çavuş İbrahim İpek ve Halit Demirci yaralandı. Yaralı askeri personel yoldan geçen bir vatandaşın ihbarı sonucu yüz on iki acil ambulansına alınarak Erzincan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yaralılardan Halit Demirci'nin durumunun ağır olduğu belirtilirken, olayla ilgili teröristlerin yakalanması için bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı. Erzincan Valisi Selman Yenigün yaralıları hastanede ziyaret etti.
Bekarsın, evet.